Ben iyiyim, maçta Batur'u vereceğim sana.
Adam tekme atacak, diğer taraf kaçacak kaçacak ama tekme çıkıyorsunuz. Beklemiyorsunuz orada. Aynı ayak. Vurunca yaya doğru götünü orada direkt
Şimdi ikisi birden öne doğru. Sol.
İzmir'deki olan Türkiye Şampiyonası'na yirmi dört tane sporcu götürdüm. dört tane sporcumuzu madalyayla Nevşehir'e döndük. Bizim bu sürece çok zor hazırlandık. Bizim hedefimiz önce iki bin yirmi altı. Önümüzdeki sene en az dört beş tane sporcumuzu Avrupa ve Dünya Şampiyonası'na gönderme hedefimiz var. Benim amacım kendimin fotokopisini çıkartmak. Ben kendim gibi sporcu yetiştirip karakterli, dürüst, temiz, işte vatana millet hayırlı olarak ahlaklı gençler yetiştirmeye çalışıyorum. Ama şu anda e, kayıtlar aşırı çoğalmaya başladı ve telefonlar devamlı telefon açılmaya başladı. Hocam işte ben kickboksa yazılmak istiyorum. Ya da işte tekvando yaptırdığım öğrencilerin velileri, hocam bizi kickboksa çevirsen olur mu? Biz de aynı kickboks antrenmanları yapmak istiyoruz diyerek e, güzel tepkiyle almaya başladık. Evet. Herkes dinlenebilir böyle şey yapıp eşyalarını yavaş yavaş çıkartıp.
Bu spora bir akşam basketbol oynarken başladım. Maç yaparken oyunumuza bir abi dahil oldu. E, maçtan sonra sohbet muhabbet derken abi de dövüş sporlarına başlamak ister misiniz dedi. O an benim için bir hayatımın dönüm noktası oldu yani. O andan beri yani yedi yıl geçmiş, yedi yıldır hala bu sporun içindeyim. Ertesi gününde antrenmanlara başladık. Antrenmanlarda Mustafa Çetinkaya hocamla tanıştım. Bana olan inancı, bana olan güveni, bende antrenmanda gördüğü ışık ve bana rehberlik sayesinde bu spora daha sıkı bağlandım. Diğer maçlarımda ilk büyük derecem Türkiye üçüncülüğü oldu. Türkiye üçüncülüğünden sonra Balkan takım şampiyonluğu geldi. Balkan takım şampiyonluğundan sonra Wushu'nun bana göre olmadığını ve branşımı değiştirmek istediğimi söyledim. Ve branşımızı değiştirdik. Kickbox branşına yöneldik. Kickbox branşında da derece yapmam uzun sürmedi. Ee, ilk maçımda değil mi? İkinci maçımda Türkiye üçüncülüğüne sahip oldum. İller arası on tane madalyam, e, Türkiye Şampiyonası'nda iki tane madalyam ve uluslararasında bir tane madalyam var. Aynı zamanda antrenörlük yapmaktayım. Kendi öğrencilerimi yetiştirmekteyim. Maçları artık kendimden çok kendi öğrencilerime götürmek e, için çıkıyorum. Ya da kendi öğrencilerime örnek olmak, kendi öğrencimin gözünde parlamak için maçlara çıkıyorum.
Birinci maçımda ikinci oldum. İkinci maçımda Avrupa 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 maçına gidip e, birinci olmayı düşünüyorum.
Ee, küçüklükten beri dövüş sanatlarına ilgim vardı. O şekilde Ürgüp'te başladım. Ondan sonra burada Nevşehir'e geldik ve Mustafa Çetinkaya hocamızla tanıştık ve onunla devam ettik.
Ee, Türkiye Şampiyonası'na gittik. İlk maçımızda e, güzel dereceler yaptık. Yani ilk maçımda Türkiye üçüncüsü oldum. Ee, ilerideki hedefim de Ocak'ta olacak Dünya WAKO Kupası Şampiyonası'nda derece yapmak. O şekilde daha da fazla ilerleyip milli sporcu olmak hayalim.
İlk katıldığım turnuvaydı zaten Türkiye Şampiyonası. İlk rakibim zaten Türkiye ikincisiydi geçen sene. Onu yendim. Dünya Şampiyonası'na katılıp Dünya Şampiyonası'nda da bir birincilik hedefimiz var. Spora başladıktan sonra gündelik yaşamda daha sakinlik oldu. Burada sinir stres atıyoruz.